Evet arkadaşlar, çantamızı ördük. İki parçasını da ön ve arka kısımları da ördük, bitirdik. Şimdi astarlama kısmına geçiyoruz. Astarlama kısmı için ben e, e, sert durmasını istediğim için, kalıp gibi durmasını istediğim için keçe kullanıyorum. E, elimde keçe vardı, o nedenle keçe kullanıyorum. Siz farklı bir malzeme de kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde e, sert kalıp gibi durmasını istiyorum. Sadece yaprakları hareket ediyor ama e, diğer e, gövde kısmı kalıp gibi kalmış oluyor. Keçe yerine siz e, şey de kullanabilirsiniz, kanvas da kullanabilirsiniz, tela da kullanabilirsiniz. Zaten kat kat bir örgü olduğu için birazcık sert bir örgü. Ama polyester ipliği biliyorsunuz yumuşayabiliyor. Ee, ölçü vermem gerekirse de, şimdi verdiğim ölçü de size tam olarak uymayacak ama benim on altı santim olmuş oldu. Herkesin el ayarı farklıdır. Kullanmış olduğunuz tığ, kullanmış olduğunuz ipin kalınlığına göre de bu değişebilir. Benim şu anda on altı santimlik, e, iki tane, e, şey kestim, e, keçe kestim iç hacmine göre. E, dediğim gibi sizin kullanmış olduğunuz iplik ve tığ da fark edecektir. Bu çantayı ben yedi numara dört buçuk mil, dört milim tığla ördüm. Fakat bu maviyi üç buçuk milim tığla örmüştüm. Şimdi astarlama kısmına geçelim arkadaşlar. iki adet keçe kestikten sonra iki adet de aynı, e, bir iki santim daha genişlikte, e, kumaşlarımızı kesiyoruz ve ben bu yapıştırıcıyı kullanıyorum açıkçası, hiç dikiş yapmadan, yuvarlak dikişte çok iyi değilim açıkçası. O nedenle bu, e, yapıştırıcıyı kullanıyorum. Soğuk silikon bu. Hazır silikon. Hemen sıkıyorsunuz ve, e, çok da kolay ve çabuk yapışıyor. E, kenarlarını bu şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş, dikkatli bir şekilde ve gergin olarak yapıyoruz. Şimdi şöyle yapıştıralım. Evet, bütün kenarlarını gerdire gerdire yapıyorum arkadaşlar ki arka kısımda herhangi bir boşluk oluşmasın, kenarları düzgün dursun diye. Sivri de bırakmamaya çalışıyorum kenar kısımlarını. Yuvarlak çalışmak biraz zahmetlidir. E, dikiş de çok daha zahmetli o, o geldi bana açıkçası. Böyle yapıştırarak çok daha kolaylıkla astarımı yaptım. Evet. Bu şekilde yavaş yavaş dikkatlice yapıştırıyoruz. Bu silikon birazcık sıvı, bayağı bir sıvıymış. Bundan önce kullandığım biraz daha katıydı açıkçası. Belki çok uzun zamandır elimde olduğu için katı oldu. O yüzden bol bol silikon gitti. O nedenle ellerime de yapıştı. Evet.
Mandallardan destek alabilirsiniz arkadaşlar. Ben yanıma almayı unutmuşum. Hemen dolabımdan mandallarımı alayım. Çok pardon, bekletiyorum ama evet.
Evet arkadaşlar, astarlarımızı bu şekilde yapıştırdık. Yapıştırdıktan sonra bu kısımlara da yapıştıracağız. Bu da artık yapıştı. Birkaç dakika durması yeterli oluyor. Çok uzun tutmanıza da gerek yok açıkçası. Ben şimdi acele de ettiğim için. Şimdi buraya yapıştıracağız. Şöyle göstereyim. Şu şekilde sıkıyorum yine. Ve çevirip buraya direkt yapıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle şuralarını çekiyorum ki tam yapışsın diye. Ve şöyle de tutturuyorum. Diğer büyük olanlarımı nereye koydum bilemiyorum. Bulamadım açıkçası. Yoksa bunlar küçük geliyor bana. Ama şöyle tutturmaya çalışacağım. Evet. Diğerini de, çok pardon. Diğerini de yapıştıralım hemen hızlıca. Değmeyen noktası kalmasın. Bunu da yapıştırdıktan sonra birkaç dakikada bu şekilde dursun. Daha sonra dikimine geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, astarlarımızı yapıştırdık ve şimdi dikimine geçeceğiz. Geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Eğer biz şimdi bu çantamızda yapacağız elbette ama eğer şu kısmı yapmayacaksanız, yapmak istemezseniz bu kısımlara dikmeden önce, parçalarımızı birbirine birleştirmeden önce birer tane çıt çıt dikebilirsiniz. Tam ortalayarak, tam orta kısma birer tane çıt çıt dikebilirsiniz. Fakat biz şimdi dikiminden sonra şu iç kısmını sizlere nasıl yaptığımı da göstereceğim. Şimdi dikelim. Bu arada ben ütülemedim, biraz acele ettim açıkçası. Siz mutlaka kumaşlarınızı ütüleyin.
Ee, çelik iğne kullanıyorum ben. Birçok iğne kullandım açıkçası ama en çok rahat ettiğim ve en çok sevdiğim çelik küt uçlu iğneler. Çok daha rahat kullanışlı oluyor. Hem de uzun ömürlü iğneler açıkçası. Şimdi şurada uzun ipimizi bırakmıştık. Buna iğnemizi geçirdik. Şöyle ellerim silikon oldu benim. Şimdi bunun bağlantı noktasından başlıyorum. Şuradan ipimi geçiriyorum. İlk baştan geçirdim. Net görünüyordur umuyorum. Şimdi buradan direkt karşı tarafa geçmiyorum arkadaşlar. Bakın yan tarafa geçeceğim. Fakat yan tarafta şöyle çiftini alacağım. Şuradaki ilmeğimin bir kanadını, pardon şuradaymış. İlmeğimin bir kanadını ve şu ilmeğin sadece bir lobunu alıyorum. İğneme yakın olan lobunu alıyorum. Şuradan geçiremedim. Bunu tek geçirelim. İkincisine çift yapacağız. İkincisini bakın geçerken yan tarafa geçiyorum ve şuradaki, şöyle tutamadım. Net görünüyordur umuyorum. Kontrol edemiyorum şu anda. Şuradaki lobu da aldım ve iğneme yakın olan lobu alıyorum. Karşı tarafa geçtiğimde ise karşı tarafta tek almıştık. Şimdi çift alacağız. Karşı tarafta ipliğimin çıktığı noktaya ve onun altındaki ilmeğimin bir lobunu alıyorum. Yan tarafa geldim. Yan tarafta tek lob aldım. Karşı tarafa geçtiğimde karşı tarafta iğnemin, ipliğimin çıktığı noktaya tekrar giriyorum. Tek olarak aldım. Şimdi çift olarak alacağım. İlmeğimin bir yandaki, bakın şurada bir V var ya, bu V'nin hemen buradan çıktığım yerdeki en yakın noktadaki kısmını ve tek lobumu aldım. Karşı tarafa geçtiğimde ipliğimin çıkış noktasına ve onun altındaki V'nin bir lobunu aldım.
Yana geçtim, tek lop alıyorum, karşıya geçtim. İpliğimin çıktığı noktaya e, tek lop alıyorum. Bir tek bir çift olarak gidiyoruz. Dolayısıyla şurada çift yapmış olduğum için daha sağlam oluyor. Burada yine V'nin bir tanesini alıyorum. Bazı noktalarda çok sıkmışım. Ve karşı tarafa geçerken de yine çift alacağım. Yine ipliğimin çıktığı noktaya. Bakın buradan yana geçmiyorum. Yani bir sonrakine geçmiyorum. İpliğimin çıktığı noktaya giriyorum tekrar ve çift olarak. Net olarak görünüyordur sanıyorum. Burada da bir çift, karşı tarafta da çift aldım. Yan tarafa geçiyorum, tek aldım. Karşıda ipliğimin çıktığı noktada tek aldım. Yan tarafa geçerken çift alıyorum. Karşı noktaya yine ipliğimin çıkış noktasından yine çift alıyorum. Yan tarafa geldim, tek aldım. Karşı tarafta ipliğimin çıktığı noktaya batıyorum. Yan tarafta yine çift. Anlaşılmıştır sanıyorum. Karşı tarafta yine çift alıyorum. Çok sıktım ve elim uyuştu. Yine tek. Karşı tarafta da tek. Yana geldim. Bakın V'nin bir kanadını alıyorum. Bu uzak noktadakini değil, hemen yandakini alıyorum. Ve karşı tarafta yine ipliğimin çıkış noktasına girdim. Bu kısımda yine çift yapıyorum. Artık anlaşılmıştır sanıyorum. Bakın görüntü bu şekilde olmuş oluyor. Hiçbir şekilde dikişim de belli değil. Şöyle de göstereyim. Bu açık renk olduğu için daha net görünecektir. Bakın hiçbir şekilde dikiş noktam belli değil. Şurada incecik ipliklerin birleşim noktaları var. Bu şekilde dikelim. Sonuna kadar gelelim. Daha sonra bu e, iç kısmı, şu çıt çıt kısmını göstereceğim. Pardon, görünmedi sanırım. Şu çıt çıt kısmını göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi astarlarımızı yapıştırdık. Ee, dikişimizi de bitirdik. Tamamladıktan sonra bu tavanımız için küçük bir parça keseceğiz. O yüzden şuradan şöyle bir ölçüyorum. üç santim alıyorum ben. üç santim genişliğinde keçe keseceğim. Kestim ve hazırladım ben. Şu şekilde de astarımı yapıştırdım. Tekrar kontrol edeyim. Bir tık aşağıda olması gerekiyor çünkü şuralarından öreceğiz şimdi. Evet, bunu da yapıştırdık ve biraz da bunun yapışmasını bekleyeceğiz. Daha sonrasında etrafını örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızı bitirdik. Ee, birleştirmesini yaptık. Şimdi sadece şu kısım kaldı. Çok kısa bir video ile şu kısmı da göstereceğim size. Ve bitireceğiz. Şimdi ipimizi alıyoruz arkadaşlar ve şöyle yan tarafın ortasına bağlıyoruz. Tam orta kısımdan bağladım. Aa, sık iğne yapıyorum. İki tane sık iğne yaptıktan sonra ilmeklerime geliyorum. Buradaki ilmekleri tabanda yaptığımız gibi e, tam ortasına batıyorum. İlmeği şöyle ikisiyle birlikte almıyorum. Tam ortasına arka loba alıyorum ve arka lobun altındaki şu kısımda gördüğünüz, çok pardon, şöyle şu pıpırcıklarını da birlikte alıyorum arkadaşlar. Burayı biliyorsunuz zaten yapmayı artık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şurayı da alıyorum. yedi tane yaptıktan sonra metal bursumun ar-, arka kısmına geçiyorum. Ve burada arkada bakın sadece birer tane, pardon ikişer tane pıpırcık var. Bu pıpırcıkları alıyorum sadece arkadaşlar. Şöyle. Yine ikili ikili alıyorum. Tek olarak almıyorum. Pardon. Şöyle. Net görünüyordur umuyorum. Buralara batması biraz zor olabiliyor. Yine ipim arkada kaldı. Şöyle. Bakın. Biraz zor oluyor ama batılabiliyor arkadaşlar. Sadece bu sırada zorlanacaksınız. Daha sonra bu ilmeklerin, çıkarmış olduğumuz ilmeklerin üzerine tam üç sıra daha gideceksiniz. Yani toplamda dört sıra, e, sık iğne yapmış oluyoruz arkadaşlar. E, videoyu uzatıp da sizi de sıkmak istemiyorum. Buradan sonrası zaten çok kolay. Buradan sonrasını yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi tamamen bütün çevresini bu şekilde bakın, e, ilmekleri çıkartıyoruz. üç sıra daha ilmek sık iğne ö-, olarak örüyoruz. Daha sonrasında bu kısmı şöyle içeriye katlayacağız. Katlayıp dikmeden önce şöyle ben geçmeli çıt çıt kullanıyorum. Ee, geçmeli çıt çıtlarımızı dik, buraya geçirip ondan sonra astarımıza en uçtan, e, aynı renk iplikle dikiyoruz arkadaşlar. Bu kadar çantamız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sabırla beklediniz ama en sonunda nihayetinde zorluklarla da olsa sonunda yaptık ve videolar geldi. Ee, hepinize kolay gelsin. Yapan herkesin ellerine sağlık şimdiden. Instagram hesabımı biliyorsunuz, Seralpim. Beni takip ederseniz çok sevinirim. Ee, Seralpim'le örüyorum diyerek slashlayıp, e, beni de etiketleyebilirsiniz. Ben de paylaşırım yaptıklarınızı. Çok da mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Yeni modeller gelecek.